Alevinin cenaze namazı kılınır mı? Aleviden Aleviye fark var. Bazı Aleviler var. Ee, mesela Şiilerin, Şiiler de Alevidir. Caferiler, yani İran'dakiler. Ee, ondan sonra Zeydiler, Yemen'de var bunlar daha çok. Ee, bunlar da Alevidir. Ama bunlar e, inanç esaslarında problem yok. Bizim gibi iman esaslarına inanır. İbadet, namazlarını, oruçlarını, zekatlarını, haclarını hepsini bizim gibi yaparlar. Bunlar da Alevidir ama e, mesela bazı Aleviler var ki namazı inkar eder, Kur'an'ı inkar eder. Kendince bir namaz uydurmuştur, kendince bir ibadethane uydurmuştur, kendince e, zekat uydurmuştur, kendince kurban uydurmuştur ve Kur'an'da, sünnette e, açıkça belirtilmiş olan namaz gibi, zekat gibi, oruç gibi, hac gibi ibadetleri inkar etmektedir. Kendince bir ibadet uydurmaktadır. Bunlar Müslüman sayılamaz. Namazın, Kur'an'daki namazın ne olduğu Peygamberimizin hayatıyla ortadadır. Dünyanın her tarafından Kabe'ye gelmektedir insanlar. Herkes orada aynı namazı kılmaktadır. Demek ki namaz budur. Bunda şüphe olamaz. Efendimiz namaz kıldırdı ve e, yıllarca cemaatle birlikte namaz kıldırdı. Ve veda hacında da namaz kıldırdı. Herkes namazı gördü ve o sahabe-i kiram dünyaya dağıldılar. Her tarafta insanlara namazı öğrettiler. Ve hepsinin namazı da budur. Bunu inkar ediyor mesela. Orucu inkar ediyor. Kendince bir oruç uyduruyor. Zekatı inkar ediyor. Haccı inkar ediyor. Guslü inkar ediyor. Ya da mesela bazı Aleviler Hazreti Ali'nin Allah olduğuna inanıyor. Bazıları. Bunlar Müslüman sayılamaz. Hazreti Ali bizim gibi insandır. O insan görünüyordu ama aslında Allah'tı demek saçmalıktır. O zaman bu herkes için mümkündür. Herkes için böyle söylenebilir. Bir hayvan için de böyle söylenebilir. Hayvan gibi göründüğü halde aslında Allah. Filan adı Ahmet ama aslında o Allah. Aslında o Ahmet değil, o insan değil. Hazreti Ali yemek yiyordu. Hazreti Ali evlendi. Hazreti Ali uyuyordu. Hazreti Ali öldü. Allah böyle olur mu?
Böyle düşünenler e, Müslüman sayılamaz, Alevi sayılmaz yani. Hazreti Ali ilahlaştırıyorsa, insan görüntüsünde ama aslında o Allah'tır diyorsa, ya da farzları inkar ediyorsa, ya da haramları inkar ediyorsa, iman esaslarını reddediyorsa, ya da kendince bir şey uyduruyorsa, bunlar Müslüman sayılamazlar, bunların namazı da kılınmaz. Ama Kur'an'ı kabul ediyor, Peygamberimizi kabul ediyor, ahireti, iman esaslarını yani, iman esaslarını kabul ediyor ve Hazreti Ali'yi bir insan olarak görüyor. Ee, Allah'ın dostu, Allah velisidir. Peygamber de değil, ilah da değil. Onu doğru görmesi gerektiği gibi, gibi görüyor. Farzları yapmasa bile kabul ediyor. Haramları işlese bile haramların haram olduğunu kabul ediyor. İse böyle o zaman bu kişi Müslüman sayılır. Sadece farklı bir mezheptendir, Alevidir. Ama dini İslam'dır, mezhebi Aleviliktir. Olabilir, bu kişi Müslüman sayılır ve namazı kılınır. Ama böyle değilse inanç esasları farklı, ibadetler reddediyor, farzları reddediyor, haramları reddediyor. Bu başka bir din. Hazreti Ali'ye Allah diyor, Allah'ın oğlu diyor, peygamber diyor. Bunların hepsi küfürdür yani. Böylelerin namazı kılınmaz.